Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Evet dostlarım, yeni güncelleme haberlerimiz var dostlar. Kimileri bunu beğenecek, kimileri beğenmeyecek ancak bence diyorum arkadaşlar güzel bir güncelleme yolda dostlarım. Artık gelişmemiz daha da hızlı olacak. Daha da bir üst seviyelere hızlı ilerleyeceğiz. Hemen şöyle notlarımı açacağım. Bu arada videonun başındayken de sizlerden güzel bir destek like'ı isteyeceğim arkadaşlar. Geçen bir arkadaşımız almış ki abi televizyondan da like atılıyor. Televizyondan izleyen arkadaşlar da like'lara abanırsa sevinirim. Ve bir de yine videonun başındayken söyleyeyim. Dünkü paylaşmış olduğum videoda biliyorsunuz ki artık bölgesel fiyatlandırma her oyuncuya geldi. Eğer sizlerde de hala fiyatlar bu şekilde benim gibi ise bana bir bildirin arkadaşlar. Bunu Supercell ekibine iletmemiz gerekiyor. Nedeni de onlar artık araştıracak. Hani sanırsam bu mesela en ucuz iksir 18 euro 18 TL'ye pardon düşmüş arkadaşlar. Hani fiyatlar gerçekten tatmin edecek kadar düştü. Bunu da belirteyim. Olur da herhangi bir şey alacaksanız almadan önce içerik üretici kodumuz ClashTuber, bunu yazıp destekleyebilirsiniz. Gerek buradan gerek Supercell Store'dan bunu yazmak tamamen ücretsiz. Destek veren herkese teşekkürler diyerekten başlayalım. Şimdi dostlarım ilk etapta yaylı tuzaklarımıza, evet yaylı tuzaklara bir dengeleme güncellemesi mi diyeyim, yeniden yapılandırma mı diyeyim artık ne diyorsanız bir şey gelecek. Biliyorsunuz ki yaylı tuzak kapasitesi 18 birime kadar tüm birlikleri fırlatıyordu arkadaşlar. Bundan daha yüksekse fırlatmıyordu maalesef. Şimdi artık sistem değişiyor. Diyor ki yaylı tuzaklar, diyor ki alan etkisiyle birden fazla küçük askeri aynı anda fırlatıyordu. Yani örneğin işte ne bileyim okçu, barbar, goblin vesaire. Şimdi ise sadece bir askeri hedef alacak arkadaşlar buradaki yaylı tuzağımız. Bu da özellikle dev, süper birlikler, süper kahraman birlikler gibi yüksek konut alanı askerleri etkileyecek. Eğer kapasiteyi aşarsa, örnek veriyorum golemin kapasitesi sallıyorum 30. Mesela burada kapasite 18. Eğer diyor ki kapasiteyi aşarsa hasar verecek ve kısa bir süreliğine hareketini engelleyecek dostlar, yavaşlatacak. Eğer kapasiteyi eşit veya daha düşükse, mesela 18 ise direkt kapasitesi o birimin, direkt onu fırlatacak arkadaşlar. Artık hem hasar veren hem de kontrol uygulayan bir tuzak oluyor arkadaşlar yaylı tuzağımız. Bence iyi olmuş. Etkisi çok yoktu yani, ben hiç yaylı tuzaklardan hiç çekinmiyordum. Yani en çok çekindiğim iskelet şeyleriydi. İskelet tuzaklarıydı. Ancak şimdi yaylı tuzaklar da artık etkisini yavaş yavaş gösterecek. Diyor ki eklenecek seviye sayısı 12'ye kadar, özellikle belediye binası 11'den sonra savunmalar daha güçlü hale gelecek dostlarım. Bir de inşaatçı üstünde de şöyle bir ufak bir not yapmışlar. Ne diyorlar mesela, inşaatçı üstünde de yaylı tuzaklara uygulanacak ve 5. seviye eklenecek. Ana binada ise arkadaşlar, hani burada ise yaklaşık olarak 7 seviye, yeni 7 seviye eklenecek dostlarım. Seviye 6'dan 12'ye kadar. Yani şöyle şu an zaten 5 var. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12. seviyeye kadar yaylı tuzaklarımız olacak. Bunu da bilgisini vereyim arkadaşlar. Yaylı tuzaklar güncellememiz bu şekildeydi. Bence iyi oldu. Etkisi birazcık daha artacak dostlarım. Şimdi diğer güncelleme ise bence birçok kişi de böyle ikilemde bırakacak bir güncelleme. Bence iyi diyorum tekrardan. Belediye binasında biliyorsunuz ki 5 tane yıldız muhabbeti var arkadaşlar. Kendi içerisine basıyorduk ya.
O kalkıyor artık. Şimdi nasıl kalkıyor? Hemen şöyle notlarımı tekrardan açıyorum. Şimdi burada diyor ki belediye binası silah seviyesi kaldırılması. Önceden belediye binası 12'den 15'e. Burayı yanlış yazmışlar, 17 olması gerekiyor. Belediye binası silahlarının tek tek seviye atlatarak güçlendirmek gerekiyordu. Bu da kaynak ve zaman harcaması demekti. Şimdi ise dostlarım diyor ki o yükseltmeler tamamen kaldırılıyor. Belediye binası silah direkt maksimum seviyede olacak. Yani siz belediye binası 14'ten 15'e geçtiğiniz zaman artık direkt 5 yıldızlı bir belediye binanız olacak dostlarım. Böylece oyuncular daha hızlı ilerleyecek. Çünkü gereksiz bir yükseltme adımı ortadan kalkıyor. Bunu birazcık gereksiz buluyorlarmış. Birazcık da oyuncuları yavaşlatan bir güncelleme, daha doğrusu yükseltme olarak görüyorlarmış. Bunu kaldırdılar. Daha da hızlı olacak artık yükseltmelerimiz. Ancak şu anda yükseltme yapanlar <laughs> zararda diyor. Yani kaynak iadeleri falan geri gelmeyecek arkadaşlar. Bu değişiklik tamamen ilerlemeyi hızlandırma amaçlı. Orta oyun oyuncularını daha hızlı yüksek seviyedeki belediye binası seviyelerine yükseltebilecek, gereksiz yükseltmeyi ortadan kaldıracak diyor. Genel olarak bu güncelleme savunma dengesini güçlendirecek, özellikle yerli tuzaklar ile oyuncuların orta oyunu daha hızlı ilerlemesini sağlayacak silah seviyelerini kaldırmasıyla böyle bir güncelleme yapacaklar. Bir de bunun avantaj dezavantajları, burada bir tane çok güzel avantaj ve dezavantaj olayı var. Özellikle belediye binası muhabbetinde. Bakın 3. maddede diyor ki bazı oyuncular bu değişikliği oyun kolaylaştı olarak görülebilir. Oyun şu şekilde kolaylaştı. Artık bir şeyleri yükseltirken zorlanmayacağız. Bir şeyleri daha hızlı yükselteceğiz. Ancak düşünseniz arkadaşlar, belediye binası 12'siniz, 13'e geçiyorsunuz. Eskiden belediye binanız 1 yıldızken şimdi direkt 5 yıldızlı bir belediye binanız olacak ve direkt bu ne demek oluyor? Yeni başlayan bir belediye binası mesela yazmış 12 ile oyuncu ile eski belediye binası 12 oyuncu kadar güçlü olacak. Yani artık bence oyun bir tık zorlaşacak. Artık kolay kolay köyü üçleyemeyeceğiz. Bu moda getirmeye çalışıyorlar dostlarım. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yani yorumlarınızı bekliyorum. Gerçekten fikirlerinizi bekliyorum. İyi mi oldu, kötü mü oldu? Bence iyi olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. En azından bu tarz gereksiz yükseltmeler artık şey yapmayacağız. Bu da en yakın güncellemede gelecek. Bilginiz olsun. Klan oyunlarında da zaten değişiklikler yapılmıştı. Bunu da zaten belirttik. Bakarsanız böyle düşük hemen bitecek puanlı görevler daha da yüksek oluyor. Mesela iki tane lav püskürtücüsü, ne bileyim işte çoklu savaşlarda belediye binası seninkinden daha yüksek belediye binasına karşı 3 yıldız. Mesela bu zor. Bunun mesela direkt 3000'lik olması gerekiyor. Ya da yeni bir belediye binası basılmış bir hesap bulmamız gerekiyor. Yani eskisi gibi artık böyle hızlı hızlı görevler bitirilebiliyor arkadaşlar. Ve ekstra bir sütun eklendi ve bu her şeyin kitabı ve kare iksir rünü eklendi arkadaşlar. Bunu da biz içerik üreticileri seçtik. <laughs> Yani bize sordular hangisi olsun, her şeyin kitabı ve kare iksir rünü olsun dedik. İki tane kitap koyamıyorduk. Bir kitap, bir tane de iksir olacak şekilde. Bence mantıklı olmuş ve bazı testlere de katıldım arkadaşlar. Öyle söyleyeyim, güzel şeyler geliyor. Benden size söylemesi çok güzel şeyler geliyor. Size bir sorum olacak. Sizce oyundaki sandık muhabbetini arttırmaları gerekiyor mu? Bence gerekiyor arkadaşlar. Özellikle daha çok sandık gelirse daha çok atıştırmalık ve bu atıştırmalıklarla Oyunda daha farklı şeyler yapılabilir. Mesela ben atıştırmalıklarımı genellikle klan savaşlarında vesaire kullanıyorum. Ve bu şekilde üçleyebileceğim ya da üçlemekte zorlanacağım köylerde ekipmanlarımı son seviyede tutarak arkadaşlar çok daha rahat bir sonuç elde edebiliyorum mesela. Bir tanesini yine burada kullanacağım. Ama şunu da ilettik, çok fazla klan kalesi kurabiyesi çıkıyor. Bu birazcık bilmiyorum, Supercell. Artık bilemiyorum. Gerekli mi gereksiz mi onu artık sen bileceksin ama bence çok fazla çıkıyor ve bu gereksiz bir miktarda çıkıyor. Yani 3-4 tane çıkıyor. Zaten bir tanesini ya kullandın kullandın kullanamadın geçmiş olsun. Zaten oyuna girdiğin zaman durduramıyorsun da, süreden de yiyor otomatikmen. Şöyle tekrardan bir tane daha göndereyim. Allah, fırın çıktı kaç tane. İyi oldu aslında, bir dakika fırın çıkması. Şöyle çıkartalım. Şuradan indir. Şöyle tekrardan göndereceğim. Abi şurada sınırda durdu. Sınırda durdu. Çok güzel. Tekrardan göndereceğim. Yine sınırda duracak. Böyle tekrardan göndereceğim. Şöyle belediye binasını almak istiyorum çünkü en azından. Şöyle göndersem. Allah. Ne yapıyorsun kral? Şöyle tekrardan göndereceğim. Çok güzel. Yukarıya doğru çıktı. Belediye binasını alacak. Tekrar bir görünmezlik. Belediye binasını alalım ya. Şöyle tekrardan bir görünmezlik atacağım dostlar. Güzel. Abi neyse, tetiklendi, yapacak bir şey yok. Belediye binasını alır o tek başına diye düşünüyorum. Tamamdır. Çok büyük bir verim elde etmedim. Biliyorum bundan dolayı. Yapacak bir şey yok. Şuradan şunu göndereceğim. Kral kraliçe. Şuradan direkt hemen büyücüleri yollayacağım. Bir tane de ejder göndereyim. Bir duvar yıkıcı yollayacağım. Ama o duvar yıkıcının ölmemesi lazım. Çok güzel yolu açtı. Gayet iyi. Şuradan hızlı bir şekilde hemen yukarıya doğru ilerlemesi lazım. Aynen, bir kelle avcısı fena olmaz. Bir duvar yıkıcı daha yollayacağım. En azından içeriye bir yol açacağız kraliçeye. Şöyle yukarıdan da devam etmek istiyorum. Klan kalesini indirsin bakayım. Şuraya bir okçum var. Onu gönder gitsin. Hızlı bir şekilde olabildiğince temizliğini yapsın. Şöyle hemen ejderlerimi yollayalım. Şöyle koruyucuyu gönder. Bir kelle avcısı yollayacağım. Şu noktaya bir dondurma göndermek istiyorum en azından. Güzel. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Kralın özelliğini açacağım ama ben kralı burada sandım biliyor musunuz arkadaşlar? Yemin ediyorum kralı orada sandım. Şöyle öfkeyi kullanalım hızlı bir şekilde. Olabildiğince hemen orayı temizlesinler. Güzel. Çoklu cehennemde kraliçe aldı alacak ama böyle canı çok az. Abi kraliçeyi şifalar mısın? Kralı bırak. Kraliçeyi şifala. Kraliçe ölecek. Ya abi kraldan ne alaka kral ya? Ya şu özelliğini hiç sevmiyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Ya saçma sapan bir özellik. Geliyor orada şifacılar yandaki askeri şey yapıyor, şifalıyor. Niye böyle bir şey yaptı ki? Kraliçe vardı orada. Canı da daha da düşüktü aslında. Neyse. 3 geldi mesela. Çok rahat üçledik. Niye? Ekipmanlarım son seviyeydi. Normalde son seviyem değil arkadaşlar. Bazıları düşük. Özellikle kralın ekipmanları bir tık düşük arkadaşlar. Bir türlü fırsat bulamadım kralın ekipmanlarını fullleme konusunda ama olsun. Onu da bir gün fullleyeceğiz. Şuradaki ekipmanlara yönelik bir... Neyse konuşmayacağım. İnşallah getirecekler. Kolaylaştırmaya yönelik bir şeyler gelir diye umut ediyorum. Diyerekten o zaman ne yapalım? Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Şöyle tertemiz şöyle 3 yıldızımızı almış olduk. Şu an önde gidiyoruz ama daha saldırılarımız duruyor. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Adios amigo diyorum. Bye bye.